Seviyorum Muharrem İnce'yi. Yani 2019'dan beri o sempati oturmuş. Adamın gerçekten Cumhurbaşkanı olmasını istemiştik yani 19'da. Orada bir ukde kaldı. Yani CHP'li olduğuna gerçekten inandığım bir adam. Öyle lafta her gün fikrini değiştirebilecek, bugün CHP'liyken yarın AKP'li işbirliği yapabilecek bir adam değil. Adamın 12-13 yaşından beri CHP'de olduğu, yani belli bir yolda yürüdüğü belli. Muhalefet etmekte haklıydı. CHP parçalanmayı hak ediyordu. Gerçekten artık istemeye istemeye oy veriyorduk. İşte Muharrem İnce'dir ya da MHP kökenli olan Ümit Özdağ'dır, Zafer Partisi'dir. Bir nebzeye kadar İyi Parti'dir. Milletin ihtiyacını karşılıyordu ama sonunda hiçbirinden net bir başarı göremedik yani. Meral Akşener zaten en son <laughs> güldürdü. Ümit Özdağ zaten daha yeni serbest kaldı. Onun da seçimde %1 oy oranı anca vardı. Yani böyle ufak tefek muhalefet partilerinin CHP'de birleşmesi CHP için de iyi. İmajı düzeltir. CHP böyle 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 halay çeken bir parti olmaktan çıkar. En azından milletin CHP içine sinmediği için oy verdiği diğer alternatif partiler CHP'de birleşmiş olur. CHP'de tek başına belli bir çizgiyi sembolize ediyormuş gibi görünmez. Çünkü 6 çizgiye sahipken hemen hemen hiçbirini dik tutamayan bir yoldaydı son birkaç yıldır. Ama belli ki son birkaç aydır en azından bir şeyler değişmeye çalışıyor parti içinde. Böyle Muharrem İnce gibi diğer muhalif kişilerin de CHP'de birleşmesi o yüzden muhalefetin işine yarar. Yani son birkaç yıldır yapılan en mantıklı hamle. 2 yıl önce birleşmeleri pek doğru olmazdı. Şu anda birleşmeleri daha doğru. Bu esnada tabii iktidar alacağını aldı, ayrı konu.